Türk dünyasında önemli bir yeri olduğunu değerli Özer hocamız da ifade ettiler. Bu Nevruz kutlamasında bir sıralama, bir usul, kaide var. Başlangıçta oranın bulunan, bulunan yerin en büyük mülki amirine e, bayrak takdimi, efendim, semen diyorlar Orta Asya'da, yani çimen, buğdayın yeşil, baharın müjdesi semen takdimi, efendim, Nevruz duası mütakiben ateş yakılıp sonunda da demir dövülecek. Bunu sırasıyla inşallah yapalım. Ben e, ilk e, programın ilk uygulamasını başlayayım. Sayın Valim, e, dünyada sadece Cenab-ı Allah'ın Eskişehir'e bahşettiği bir nimet var. Nedir o? Lüle taşı. Bu lüle taşı yerin yüz küsür metre derinliklerinden çıkan. Bu lüle taşından ben bir küp yaptırdım. Üzerine şanlı bayrağımızı diktim. Peki içerisine boş mu gelecek? Ben Bursa'ya gidiyorum, oradaki kardeşlerime ne götüreyim diye düşündüm. Para pul ihtiyaçları yok çok şükür. Ee, böyle bir manevi anlamı olan, manevi değer olan bir şey getireyim. Biliyorsunuz Söğüt'te, ben Söğütlüyüm. Ee, onun için siz de mi efendim? Hemşeriyiz aslan. Bakın ne kadar güzel e, tevafuk. Ee, Söğüt'te dedem Ertuğrul Gazi Han'ın ziyaretimde başucuna geçtim. Fatiha'mı yolladım. Ayak ucundan bir miktar toprak aldım, bu küpe koydum. Oradan geçtiğimiz yıl Yunus Emre haftası her yıl yapar. Eskişehir valimiz bizi her yıl görevlendiriyor. Oraya çadır kuruyoruz falan. Oradan da toprak almıştım. Yunus Emre'nin e, türbesinde de başucuna geçtim. Fatiha'mı okudum. E, içerisine bir miktar toprak aldım. Oradan Nasrettin hocamız var Eskişehir'de biliyorsunuz. Eskişehir'de doğup Akşehir'de vefat, yaşayan, vefat eden. Nasrettin Hoca'dan da aynı merasimi yaptım. Geldim Bilecik'e. Üç kıta yedi denizde altı yüz yirmi üç yıl hükümranlık süren o şanlı ecdadımızın Osmanlı Cihan Devleti'nin kurulmasının manevi mimarı Edebali Hazretlerinin türbesine geldim. Orada da Fatiha'mı yolladım ve bu küpün içerisine bir miktar toprak aldım. Bununla demek istiyorum ki siz burada da Osman Gazi Han'la Orhan Gazi Han'ın da e, toprağını ilave edersek biraz sonra ziyarete gideceğiz. O zaman kadro tamamlanmış oluyor efendim. Bununla diyoruz ki Osmanlı Cihan Devleti gibi uzun ömürlü olasınız, adaletli olasınız inşallah. Şeyh Edebali'nin o engin konuşma ve tecrübelerinin tavsiyelerine uyarak, efendim Yunus Emre'nin sevgi hoşgörüsünü içinde barındırarak, Hoca Nasreddin gibi bir espri dinlemişçesine hayatınız böyle güzel geçsin diyor. Arz ediyorum efendim. Buyurun.
Çok güzel konuştunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bu çok anlamlı e, hediyenizi şerefle, şanla e, kabul ediyorum ve e, bunu devamlı e, makamında emekli olduktan sonra da evimde bu kıymetli hediyeyi saklayacağımı ifade etmek istiyorum. Burada bulunan herkese tekrar sevgiler, saygılar sunuyorum. Eşi dostlara kalıyor.